Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda günlük yaptığım makyajımı sizlerle paylaşmak istediğim için böyle bir video çekmeye karar verdim. Hem sürekli kullandığım ürünleri sizlerle paylaşmak istedim. Hem de en sevdiğim ürünleri de sizlerle paylaşmış olacağım bu günlük makyaj bahanesiyle. Böyle ortaya karışık bir video aslında. Ben de tam olarak çözemedim. O yüzden vakit kaybetmeden hemen makyajıma başlamak istiyorum. Makyaja başlamadan öncesinde ben bir cildimi önden nemlendirmiştim. O yüzden fondötenle işe başlayacağız. Şu tokalarımı hemen bir takayım da ondan sonra başlayalım makyaja. Günlük makyaj olduğu için ben genellikle C C kremimi kullanıyorum. Pure Beauty'nin böyle bir C C kremi var. Ben bunun B B versiyonunu da kullandım ama C C krem böyle bana sanki bir tık daha sarı alt tonlu geldiği için en son bu C C kremi almak istedim. Çok ağır yapıda olan fondötenleri sevmiyorum. Öyle çok uzun süre dışarıda kalmayacaksam veya çok önemli bir işim yoksa böyle yoğun kapatıcılık aramıyorum tabii ki. Böyle günlük günümü kurtaracak bir B B krem hem cilt tonumu eşitlemesi için hem de doğal bir bitiş sağlaması için ben bu B B kremi kullanıyorum. Bunda da zaten ne kadar miktarda uygularsanız o kadar çok performans alıyorsunuz. Kapatıcılığını o kadar arttırmış oluyorsunuz ürünlerin. Ben önce bu bir fondöten fırçamla ürünü yüzüme yayacağım. Ondan sonra bir tur süngerle geçeceğim tabii ki her zamanki gibi. Zaten B B C C krem formunda bir ürün olduğu için doğal bitişli bir ürün. Çok yüksek kapatıcılık alamazsınız zaten bu ürünlerde. Dediğim gibi cilt tonunuzu sadece eşitlemenize yarıyor. C C kremin yapısı gerçekten çok güzel bir yapısı var. Bittiğince gerçekten tekrar aldığım ürünlerin arasında bu C C krem. Gün boyu cildimde kaldığı zaman da hiçbir şekilde rahatsız etmiyor beni. Hem de içerisinde elli faktörlü güneş koruması da var. O yüzden de tercih edilebilir ürünlerin başında bence. Bir B B krem arıyorsanız Pure Beauty'nin bu B B veya C C kremlerine bakabilirsiniz. Gerçekten çok güzeller. Ciltteki duruşlarını da ben çok beğeniyorum. Yani baktığınız zaman fırçayla uyguladığım zaman gayet güzel oturdu cildime. Ama tabii ki ben bir süngerle de üzerinden geçmek istiyorum. Daha güzel cildimle bütünleştiğini düşündüğüm için. Hani daha çok böyle benim tenimmiş gibi dursun diye. Duruşu gerçekten çok güzel. Rengini ben söyleyeyim bu arada. Benimki sıfır iki natural rengi. Eğer almayı düşünürseniz aklınızda bulunsun. Gün içerisinde oksitlenme vesaire de hiç öyle bir sıkıntıları da yok. Bu gerçekten çok güzel bir ürün. Yani alabilirsiniz kesinlikle. Tabii ki ardından bir kapatıcı uygulayacağım. Ben N Y X'in bu Bare With Me kapatıcısını kullanıyorum. Bendeki rengi vanilya rengi. Günlük makyaj olduğu için ben bu ürünü çok fazla uygulamayacağım gözümün altına. Hafif bir kapatıcılık istediğim için ve çok az bir geçeceğim.
Böyle çok yoğun bir şeye ihtiyacım yok şu anda. Zaten günlük makyajımda da bu kadar kullanıyorum ürünleri. Çok fazla kullanmayı ben sevmiyorum. Cildimde ağırlık ve kusma yapıyor. Ne kadar böyle çok sevilen bir ürün olursa olsun gün içerisinde gerçekten fazla uygulamada da cildim benim kusma yapıyor. Zaten bu her cilt tipi için geçerli. Benim yağlı bir cildim olduğu için ben de ekstra bir cildimde kusma yapıyor ürünler, eğer sabitlemezsem. Günlük makyaj olduğu için zaten çok fazla bir ürün uygulamama gerek yok. Bunu hemen böyle küçük küçük dağıtacağım. Bu arada N Y X'in bu kapatıcısı gerçekten güzel bir kapatıcı. Çok az miktarda uyguladım. Gördüğünüz gibi gayet güzel kapattı. Yeterli de oldu. Yoğun makyaj yaparsanız kullanım miktarınızı daha arttırabilirsiniz tabii ki. Kapatıcılığını da ekstra arttırmış olursunuz hem daha çok uygulamanızda. Çok az bir kontür işlemi yapmak istiyorum cildimde. Zaten günlükte de böyle çok az miktarda bir kontür işlemi yapıyorum. Ee, Kiko'nun bu kontür stick'ini kullanacağım. Bendeki iki yüz bir numaralı rengi. Bu kontür stick gerçekten çok güzel bir kontür stick. Renk tonunu şöyle göstermek istiyorum size. Soğuk alt tonlu bir renk. Bu ürünün en güzel avantajı şimdi göreceksiniz zaten. Yüzünüzde çok güzel kayıyor. Yani altına uyguladığınız o ürünü hiçbir şekilde kaldırmıyor. Direkt yüzünüze uyguladığınız zaman yani ciltte çok güzel kayıyor ürün. Bir küçük de buraya uygulayacağım. Minik bir burun kontürü de geçelim. Şuraya sürelim kalkık dursun diye. Küçük de şuraya uyguladım. Şunu da atalım. Çok hafif dağıttım zaten. Şu kadarcık gölge bana yeter. Allık olarak benim standart kullandığım allık Kiko'nun bu sıfır dört numaralı bir allığı var. Ben bu allığı kullanıyorum. Renk tonu bu şekilde. Bu allığın rengini gerçekten çok seviyorum. Sürekli elimin gittiği tek allık olarak bu allığı söyleyebilirim. Gerçekten çok güzel bir rengi var. Gün içerisinde gerçekten yeterli olabilecek bir kapatıcılığa sahip. Ay, kapatıcılık ne kız? Aa, dilim dönmüyor. Yani şöyle söyleyeyim, gün içerisinde kalıcılık olarak gayet yeterli bir kalıcılığa sahip. Eğer kalıcılığını çok yüksek istiyorsanız onu da bir makyaj sabitleyici sprey yardımıyla gayet bu kalıcılık süresini arttırabilirsiniz. Çok güzel bir allık. İçerisinde böyle minik minik ışıltıları var. Tabii ki şu anda belli olduğunu pek sanmıyorum. Ama makyajım bittikten sonra bir ışık yakıp bakacağız hepsine.
Işıkta da göstereceğim size. Bu kadar allık yeterli. Şimdi göz altlarımı bir sabitlemek istiyorum. Önce çok az bir pudrayla geçeceğim göz altlarımdan. Bir, bir de şu yaptığım kontür ve allığın altını da temizlemek istiyorum. O yüzden minik bir pudrayla geçeceğim. Pudra olarak göstermeden geçmeyeyim. Pudra olarak Yves Rocher'in bu pudrasını kullanıyorum. Bu zaten transparan sabitleyici pudra olarak geçiyor. O yüzden belli bir renk tonu yok, zaten standart tek renk. Gerçekten çok güzel bir pudra. Yani hangi pudrayı kullandıysam benim için gün boyu kalıcılık sağlayan, sabah çıktığımdan akşam geldiğime kadar göz altında gerçekten olduğu gibi kalan tek pudra bu diyebilirim. Gerçekten bu pudradan çok memnunum. Fiyat olarak böyle beş yüz T L civarı ama gerçekten e, parasının hakkını veren bir pudra. O blur etkisini veren, işte sabitlesin, kımıldamasın gün boyu diyorsanız yani kesinlikle bence bu pudraya bakabilirsiniz. Yapı olarak da çok güzel yumuşak bir yapısı var. Ben uyguladım ama şöyle hemen ardından bir süpürmek istiyorum. O fazlalığını istemiyorum çünkü. Şu kontürümün altından da hemen biraz geçeceğim. Biraz böyle pudra kalsın oralar. Onu sonrasında süpürürüz. Kaşlarıma geçmek istiyorum. Kaşlarım için The Balm'ın bu kaş farını kullanıyorum. Bendeki dark brown rengi. Yani gerçekten çok beğendiğim bir kaş farı. Onu söylemek istiyorum. Şöyle minik minik şu boşluklarımı doldurmak istiyorum. Çok da doldurmak istemiyorum. Zaten günlük bir makyaj yaptığım için şu anda çok da abartmaya gerek yok. Şurada kaşımın bir boşluğu var. Orayı kapatacağım. Çok minik de şöyle geçeceğim. Bu kadar yeterli. Zaten o doğallığı kalsın istiyorum. Lykd'ın standart zaten sürekli kullandığım ki her videomda mutlaka bu ürünü görüyorsunuzdur. Bu kaş sabitleme jelini kullanacağım. Şunları bir süpürelim ya. Yeter bu kadar durdu. Beyaz beyaz. Günlük makyajımın içerisinde benim en çok sevdiğim Kiko'nun bu göz farı. Bunlar stick formda olan göz farları. Bendeki sıfır üç numaralı rengi. Böyle şampanya tonlarında bir renk. Gayet de ürünü bakın açacağım şimdi sonuna kadar. Gayet bereketli bir ürün. Şuradan belki görebilirsiniz. Yani bir kısmını kullandım. Günlük olarak benim en çok kullandığım göz farım bu. Bir de e, Sephora'dan bir göz farı paleti almıştım ben.
Bu şekilde bir göz farı paleti. Günlük olarak da bu ürünü kullanıyorum bazen. Normal standart her kıyafetimle uyan renkler olduğu zaman da Kiko'nun bu göz farını kullanıyorum. Bu gerçekten çok kurtarıcı bir ürün. Hem zahmetsiz hem de çok kolay uygulanabilen bir ürün olduğu için direkt zaten böyle göz kapağımın üzerinde bunu gezdiriyorum. Yok oraya mı bulaştı, yok orası yamuk mu durdu, yok burası taştı mı, öyle bir sorununuz yok. Bir kere zaten şampanya tonlarında bir ürün olduğu için direkt böyle gelişi güzel uyguluyorum göz pınarlarıma, göz kapağıma, gözümün alt kısmına. Aynı şekilde buna da uygulayacağım. Bazen böyle sürekli aynı yerlerde gezdirdiğim zaman orada bir kat kat bir görüntü veriyor. Parmağımla da minik oturtuyorum. O işte kat kat duran yerlerini düzeltiyorum. Böyle çok doğal bir görüntü veriyor bana kalırsa. Sürekli de zaten ben günlükte bu kalemi mutlaka kullanıyorum. Benim için gerçekten olmazsa olmazların arasında yer alan bu göz farı. Eğer günlük makyajımı yaparken böyle dışarı çıkacağım zaman çok bir acelem yoksa e, genellikle eyeliner uyguluyorum ben. Eyeliner olarak bu şekilde iki tane eyelinerım var. Bir tanesi Beaulis'in bu eyeliner'ı. Zaten bu kahverengi olan, popüler olan bir eyeliner. Diğer kullandığım eyelinerım da Flormar'ın bu şekilde olan dip liner olarak geçen bu ürünü. Genellikle bu iki ürünü kullanıyorum. Bu da siyah renk olanı. Şimdi bir eyeliner çeksem mi çekmesem mi kararsızım ama çekeceğim. Şunu önce bir sallayalım. İçindeki kötülükler karışsın. <laughs> Ben bu eyeliner'ı çekeyim, öyle geleyim. Öyle yapalım biz. Şimdi yamuk yumuk yüz ifademi görmenizi istemiyorum tabii ki. Küçük bir eyeliner. Küçücük, minicik bir eyeliner'ı çektim geldim. Bir kirpik kıvırma operasyonu da düzenleyelim. Maskara olarak hemen Kiko'nun bir maskarasını kullanacağım. Bendeki böyle Kiko'nun siyah renk olan bir maskarası. Smart Color maskara olarak geçiyor. Bu maskarayı ilk kullandığım zaman kirpiklerimde bir dökülme olmuştu. Sanırsam o dökülmeyi birazcık mevsim geçişine bağlıyorum. Çünkü daha sonrasında ne kullandıysam kirpiklerimi döktü. Baktığınız zaman kirpiklerinizi tek tek ayıran bir maskara. Şimdi diğerine de uygulayalım. Bu arada eyeliner'ın, bu bendeki eyeliner'ın siyah tonu gerçekten çok güzel bir tonu var. Böyle kopkoyu bir siyah. O yüzden bu eyeliner'ı oldukça beğeniyorum. Güzel bir eyeliner. Göz makyajım da bu şekilde. Günlük makyajımda sürekli elimin gittiği bir aydınlatıcı varsa o da The Balm'ın bu aydınlatıcısı. Genellikle bunu kullanıyorum ben. E, Mary-Lou Manizer, Manizer, Manizer.
Neyse, siz onu anladınız <laughs> diye düşünüyorum. Yani bu şampanya tonlarında olan bir aydınlatıcısı The Balm'ın. Gerçekten benim gelmiş geçmiş kullandığım en güzel aydınlatıcı bence kesinlikle bu. Zaten bitmiyor bu ürün ya. Oldukça bereketli, bitmiyor. Yapı olarak gerçekten yapısı da çok güzel. Aydınlatıcı olarak da gerçekten çok güzel bir aydınlatıcı. Ben genellikle bir aydınlatıcı kullandığım zaman, ki bu aydınlatıcıyı kullandığım zaman soru aldığım tek aydınlatıcı bu olabilir. Yapı olarak gerçekten simsim durmayan bir aydınlatıcı varsa eğer bu piyasada, gerçekten bu The Balm'ın aydınlatıcısıdır. Net söylüyorum. Yani o Wet n Wild'ın aydınlatıcısı falan o kadar çok övüldü. Ben aldım, hatta denedim, bir videomda denedik sizlerle birlikte. Yani bence övülmesi gereken bir aydınlatıcı varsa kesinlikle bu The Balm'ın aydınlatıcısı olarak düşünüyorum. Bu ürünü kullandığım zaman herkes bana aydınlatıcımı sordu. Onun dışında Wet n Wild'ın falan aydınlatıcılarını kullandığım zaman soran olmamıştı. Ama bu ürünü kullandığım zaman aa sen ne sürdün yüzüne, çok güzel parlıyor diye geri dönüşler aldığım bir aydınlatıcı. Gerçekten bu aydınlatıcıyı çok seviyorum. Herkes bu aydınlatıcıları gerçekten çok fazla övüyor ama şöyle düşünün. Günlükte kullandığınız aydınlatıcıyla bu videolarda gördüğünüz aydınlatıcılar kesinlikle aynı değil. Ee, arka planda verdikleri ışık yüzünden o aydınlatıcılar o kadar güzel parlıyor ki hani siz günlükte de yüzünüze uyguladığınız zaman bu sefer aynı parlaklığı alacağınızı falan düşünüyorsunuz. Gün ışığında sokağa çıktığınız zaman yüzünüze öyle çok bir güneş vurmuyorsa eğer, zaten o kadar yüksek dozda bir parlaklık almıyorsunuz bu ürünlerde. Hafif bir yansıma, o cildinizin freshliği, o taze duruş mu desem ne desem, hani cildinizin doğal kendi ışıltısı gibi sağlıklı bir görünüm istiyorsanız Mary'nin bu aydınlatıcısını ben kesinlikle tavsiye ederim gerçekten. Bu zamana kadar kullandığım en güzel aydınlatıcı. Hem simsim durmayan hem de cildinizle bütünleşen bir aydınlatıcı olduğunu düşünüyorum. Bence geri dönün buna. Buna herkes bence geri dönmeli. Söylemedi demeyin. Şimdi ruja geçmek istiyorum. Ruj olarak M A C'in bir rujunu kullanacağım. Bendeki beş yüz yirmi numara C C Her rengi. Ne demiştik? beş yüz yirmi numaralı bu rengini kullanacağım. Dudak kalemi kullanacaktım. Dudak kalemi kullanmaktan vazgeçtim. Direkt olarak bu ruju uygulayacağım.
Çok doğal, çok e, yazlık duran bir renk. Gerçekten böyle pembeyle, nasıl desem ya, birazcık böyle turuncumsu, pembemsi bir renk tonu var. Elimin üzerinde de göstereceğim size renk tonunu. Çok güzel bir renk. Genelde benim rujlarım bitmiyor dudaklarım ince olduğu için ama bu rujum biterse eğer mutlaka tekrar alacağım renklerde. Renk tonu gerçekten çok güzel rujun yani. Eğer bakacaksanız kesinlikle öneririm. Gerçekten müthiş bir rengi var. Ben çok beğendim. Yani böyle güzel bir renk tonu gerçekten beklemiyordum ama çok güzel bir renk tonu var. Bakmanızı tavsiye ederim M A C'in bu rujuna. Şimdi rujum kendi halinde bu şekilde duruyor. Zaten saten bitişli bir ruj, bir parlaklığı var. Ama ben yine de yaz aylarında tabii ki de glosssuz olmayacağı için bir gloss uygulamak istiyorum üzerine. E, Golden Rose'un böyle bir gloss'u var bende. Bendekinin birazcık yazıları silinmiş. Uygun fiyatlı cam gibi görüntüyü verebilen tek glossların bunlar olduğunu düşünüyorum. Ben bu ürünün üç rengini de almıştım. Diğer ikisi bozulduğu için sadece elimde bu var şu anda. Ama çilekli olanını yedeklemiştim. Çileklisini, muzlusunu ve bu limonlu olan bunu kullandım. Bence içlerinde açık ara farklı en güzel olanın bu limonlu olduğunu düşünüyorum. Herkes bir çilek hayranıdır ama nedense ben bu limonlu olanını çok beğendim. Bir de kokusu da o kadar güzel kokuyor ki böyle bayram şekeri gibi bir kokusu var. Çok güzel tatlı bir kokusu var. Yani şu rujun rengine şu gloss'u uyguladığım zaman şu verdiği görüntüyü gerçekten çok seviyorum. Cam gibi bir görüntüsü var. Standart şeffaf bir gloss almak istiyorsanız bence alacağınız tek gloss bu olmalı. Hem yapış yapış yapmayan, aynı zamanda dudaklarınıza da bakım yapan bir gloss. Golden Rose'un bu glosslarına kesinlikle bence bakabilirsiniz. Çok güzel, hem de uygun fiyatlı olan bir gloss. Benim de en çok kullandığım, en sevdiğim gloss bunlar zaten. Özellikle de bu limonlu olanını çok seviyorum. Altını çizelim. Limonlu olan. Son adım olarak makyaj sabitleme spreyini de sıkacağım. Ben Beaulis'in bu Stop It olan makyaj sabitleme spreyini kullanacağım. Bu ürünün parlaklığını çok seviyorum. Gün içerisinde de oldukça kalıcılığı güzel bir ürün. O yüzden e, bu makyaj sabitleme spreyini kullanıyorum. Yani makyaj sabitleme spreyini sıktığınızda yüzünüze uyguladığınız o aydınlatıcının görüntüsünü çarpı ikiye çıkartmış oluyorsunuz. Ben o duruşunu çok sevdiğim için makyaj sabitleme spreyini kullanıyorum. Aynı zamanda makyajın daha uzun süre cildimde kalmasını sağlıyor. Oldukça yani kullanışlı. Evet, benim yaptığım günlük makyajım bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi bir de makyajıma ışık açarak bakacağız. Şimdi ışık kullandığım zaman Aydınlatıcının duruşunu daha net gördüğünüzü düşünüyorum. Şu anda zaten gün ışığını kullanıyorum. Bir ışık değişikliği yapalım. Siz de tüm ışıklarda görmüş olun ayrıntılı olarak. Şimdi beyaz ışıkta bu şekilde duruyor. Bir değiştirelim. Sarı da böyle duruyor. Yani kullandığınız ışıkla alakalı, dışarıda aldığınız ışıkla alakalı olarak e, cildinizde zaten ürünlerin duruşu, renk tonları hepsi değişiyor. Ama genel olarak bu gün ışığında olduğumuz için gün ışığında makyajımın duruşu bu şekilde. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.